Merhaba sevgili boğalar. 16-22 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hafta boyunca Venüs sizin burcunuzda ilerlemesini sürdürecek. Dolayısıyla hem sanatsal yaratıcılığınız yükseliyor, hem sevgi, aşk, güzellik ve maddi konularda bu haftada Venüs'ün destekleyen etkilerini hissetmeye devam edebilirsiniz. Merkür Retrosu yine devam ediyor hafta boyunca ve Retro İkizler Burcu'na doğru gerileyecek bu hafta 17 Haziran'dan itibaren. Merkür İkizler Burcu'nda özellikle para alanınızda birazcık gerilemeler yaratabilir, gecikmeler söz konusu olabilir, eski konularla uğraşabilirsiniz, bazı düzenlemeler yapabilirsiniz, bütçenizi gözden geçirebilirsiniz. Ancak yeni anlaşmalar, parayla ilgili yeni girişimler için biraz temkinli olmamız gereken bir süreçteyiz. Evet, ayın pozisyonlarına bakalım. Hafta başı 16 Haziran'da Ay Kova burcunda olacak ve hafta başında iş, kariyerle ilgili konular öne çıkıyor. Aile büyükleri ve hayatınızdaki otorite kavramları, genel olarak sorumluluklarınızla daha fazla ilgilenebilirsiniz. Ay, Mars ve Uranüs'le olumlu açılar yapacağı için hızlı bir gün olabilir. Daha atak ve cesur davranabilirsiniz. Birçok iş hızlı bir şekilde yoluna girebilir pazartesi günü. 17 Haziran'da Ay sabah saatlerinde Güneş'le olumlu açı içerisinde olacak. Özellikle yine işler, sorumluluklar, kariyer ve parayla ilgili konularda destekliyor. 17 Haziran akşam saatlerinden itibaren Ay Balık burcuna geçiş yapacak. Ve Ay Balık burcuna geçiş yapınca sizin için sosyal konular ve hayatın biraz daha keyifli yönleri öne çıkacak. Özellikle 18 Haziran'da gün boyu Ay Balık burcunda, Boğa burcundaki Venüs ve Yengeç burcundaki Jüpiter arasında güzel bir açı var. 18 Haziran'da keyif aldığınız konulara yönelebilirsiniz. Yakınlarınızla, sevdiklerinizle paylaşımlar yapabilirsiniz. Bazı organizasyonlara, toplantılara katılabilirsiniz. Kısa, keyifli seyahatler, tatillerde gündemde olabilir sevgili boğalar. Evet, 19 Haziran Ay sabah saatlerinde Jüpiter'le güzel bir etkileşimde olacak. Duygusal enerji, yaratıcılığı arttırıyor. Yakınlardan destekler gelebilir. Kardeşlerimizden, ailemizden destekler, yardımlar bulabiliriz. Akşam saatlerinde Ay Merkür'le kare açı yapacağı için özellikle 19 Haziran akşamı biraz iletişimlere dikkat etmemiz gerekiyor. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Sizin için Merkür'ün pozisyonu biraz parayla ilgili konularda gereksiz harcamalar olabilir, hesap hataları olabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekecek. Evet, 20 Haziran'da Ay Koç burcuna geçiş yapacak ve Ay Koç burcuna geçiş yapınca biraz daha enerjiniz içe dönebilir. Daha sakin geçirmek isteyebilirsiniz. Bazı gözden geçirmeler yapabilirsiniz.
Hayal gücünüz, yaratıcılığınız yükselebilir. 20 Haziran, 21 Haziran'da Ay Koç burcunda olacak ve 22 Haziran'da Ay Boğa burcuna geçiş yapacak. Sevgili boğalar, hafta sonu biraz daha motivasyon yükseliyor. Kendinize güveniniz artabilir. Kendinizi daha fazla öne çıkarmak isteyebilirsiniz. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapacak bu hafta ve bir ay boyunca Güneş Yengeç Burcu'nda olacak. Seyahatler için uygun bir dönemdesiniz. Tatile çıkabilirsiniz. Eğitimle ilgili konular gündemde olabilir. Kardeşler, yakın çevre, akrabalarla ilgili kavramlar, bunun yanı sıra işle ilgili ticari faaliyetler, reklam, pazarlama, tanıtım, promosyon gibi konularla da uğraşabilirsiniz önümüzdeki bir ay içerisinde sevgili boğalar. Evet, haftanın genel enerjileri böyle. Lütfen detaylı bilgiler için hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.